7 üzeri 2022 artı 1 sayısının birler basamağı kaçtır? Önce 7'nin birinci kuvvetini alıyorum. 7'nin birinci kuvveti denktir diyoruz. 10'a böleceğiz. Mod 10 diyelim. 7'yi 10'a böldük. Kalanımız 7'dir. Sonra 7'nin ikinci kuvvetine bakıyorum. 7'nin ikinci kuvveti 49 yapar. 49'u 10'a bölsek kalanımız 9'dur. 7'nin üçüncü kuvvetine bakıyorum. Üçüncü kuvvetini bulabilmek için 7 üzeri 1 ile 7 üzeri 2'de kalanlarımıza bakıyoruz. 7 ile 9'u çarptık. 63 yapar. 10'a böldük. Kalanımız yine 3 olur. 7 üzeri 4'e bakıyoruz. 1 ile 3'ü çarpacağız. 7 üzeri 1 ile 7 üzeri 3'ü çarptığımız zaman 7 üzeri 4 elde ederiz. 7 ile 3'ü çarptık. 21 yapar. 21'i 10'a böldük. Kalanımız 1'dir. Bundan sonra 7 üzeri 5, 7 üzeri 6, 7 üzeri 7 gibi ifadelerin her birinin değerini bulmak istersek buradaki sıralama hep aynı olacak. 7, 9, 3, 1 gibi. Yani biz problemi çözerken biri yakaladığımız yerde artık soruyu sonlandırıyoruz. Şimdi ne yapacağız? 2022 buradaki 4'e böleceğiz. 2022 bölü 4. 20'nin içerisinde 4 5 defa var. Burada 20. 2'yi aşağı indirdik. Bir tane 0. Bir 2 daha aşağı indirdik. 22'nin içerisinde yine 4 defa, 5 defa var. 5 ile 4'ü çarptık. 20. Kalanımız 2. Şimdi bu problemde kalanımız 2. Bize bu 2 önemli. 2'deki kalanımız kaçtır? 9. Kalanımız 9. Burada da artı 1'imiz vardı. Artı 1. Toplamda ne yaptı? 10 yaptı. Bu sayıyı 10'a böleceğiz. Mod 10'a böleceğiz. Buradaki yaptığımız işlem gibi. Şimdi 10 sayısını 10'a böldüğüm zaman kalanımız kaç olur? 0 olur. İşte bu 0 bizim bu problemimizdeki doğru cevabımızdır.